Hepinize merhabalar. Bu dersimizde sabit değişkenlerden bahsedeceğim. P H P'de sabit değişkenler nedir derseniz, sabit değişkenler başlangıçta tanımladığımız değerinden değişmeyen değişkenlere denir. Yani nasıl ki ben size sayı bir eşittir on dedim. Sonra sayı iki eşit sayı bir eşittir yirmi dedim. Echo sayı bir yaptığım zaman son yazdığım değeri veriyordu. Hatırlarsanız. Bu sabit değişkenlerde böyle bir olay yok. Şimdi sabit değişkenleri nasıl oluşturuyoruz? Sabit değişkenleri oluşturmak için define kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere açıklaması geldi. Define yazdığım zaman name ve value. Öncelikle name denilen yere yazacağımız şey e, sabitimizin ismi. Bu sabit ismini oluştururken e, hepsini büyük kullanmak daha rahat. Yani daha bir standart. Yani örneğin home U R L diyelim. Yani ana sayfamızın adresi olsun. Daha sonra virgül koyup çift tırnak koyduğum zaman buraya da bu sabitimin değerini girmem gerekiyor. Yani H T T P mert buldur nokta com. Şu anda ben bu sabiti tanımladım. Echo kullanımını da şöyle göstereyim. Echo yazdıktan sonra herhangi bir dolar işareti koymadan sadece sabitimizin ismini yazıyoruz. Yani şuraya yazdığımız ismi yazıyoruz. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz üzere H T T P slash mert buldur nokta com geldi. Peki bir tane sayfa var. Bu sayfada bir tane sabit değişken tanımlanmış. E ben bu sabit değişkeni tekrar başka bir sayfada tanımlamak istiyorum. E bu sabit değişken var mı yok mu? Bunun kontrolünü nasıl sağlayacağım? Bunun için de defined komutunu kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere defined yazdım. Şöyle göstereyim. Defined. Name string diyor. Yani sabit değişkenimizin ismini soruyor. Home U R L diyorum. Şunu kapatalım ve echo yapalım. Gördüğünüz üzere bir dedi. Home U R L iki diyelim.
Herhangi bir şey göstermedi. İşte bunun sebebi şu anda bu tanımlı değil. Echo defined home U R L tanımlı. Çünkü sonucu bize bir döndürdü. Sonuç sıfır veya boş. Gördüğünüz üzere P H P'de sabit değişkenler bu şekilde kullanılıyor, bu şekilde yorumlanıyor. Bu ileride bizim çok işimize yarayacak. O yüzden bunu kavramaya özen gösterin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.